Neden bazı narsistler asla geri gelmezler? Merhaba. Hoş geldiniz. Bir narsistle ilişkiyi sürdürmek, manipülasyon, toksisite ve psikolojik istismarla geçirilen inişli çıkışlı karanlık bir yolculuk gibidir. Narsistik bir ilişkinin çalkantılı döngüsünü deneyimlemiş olanlar için, döngüsel davranış kalıplarına rağmen bazı narsistlerin neden asla geri gelmediklerini merak etmek çok doğal bir durumdur. Narsist her zaman geri gelir başlıklı videomuzun en sonunda bazı durumlarda narsistlerin geri dönmeyebileceklerinden kısaca bahsetmiştik. Bu videomuzda beklentilere veya geçmiş davranış şekillerine rağmen narsistlerin bazı partnerlere geri dönmeme tercihleri ve bu tercihlerine etki eden karmaşık dinamikler hakkında konuşacağız. Narsistler, bireysel özellikleri, koşulları ve ilişkinin dinamiklerine göre değişen çeşitli nedenlerle belirli partnerlere geri dönmemeyi seçebilirler. Şimdi bir narsistin eski partnerine geri dönmemesinin yedi olası nedenini açıklayalım. bir. İlgi kaybı. Narsistler kendilerine hayranlık, onay ve ilgi sağlayan partnerlere yönelirler. Ancak eski partner artık onların standartlarını, isteklerini veya hayranlık ihtiyaçlarını karşılayamıyorsa, narsist ilgisini kaybeder. Bu ilgi kaybı, partnerin artık narsistlerin değer verdiği başarı, çekicilik veya sosyal statü gibi özellikleri veya nitelikleri bünyesinde barındırmaması durumunda ortaya çıkar. iki. Yeni narsistik tedarik kaynakları. Narsistler sürekli olarak narsistik tedarik kaynakları peşinde koşarlar. Örneğin, onlara hayranlık, ilgi ve onay sağlayan yeni bireyler gibi. Bir narsist daha çekici veya kolayca erişilebilen yeni tedarik kaynakları bulursa, eski bir partnere dönmek yerine bu yeni bağlantılara öncelik verir. Yeni kaynaklardan gelen taze hayranlık ve onayın cazibesi, eski bir partnerle uzlaşma arzusunu gölgede bırakır. üç. Algılanan eleştiri veya reddedilme. Narsistlerin egoları kırılgandır ve eleştiriye veya reddedilmeye karşı oldukça duyarlıdırlar. Eski bir partner geçmişte narsisti eleştirmiş veya reddetmişse, bu onun gururunu ve özgüvenini derinden yaralar.
Narsist partnerine karşı kızgınlık veya öfke duyguları besler. Bu da narsistin egosunu zedeleyen biriyle uzlaşmayı düşünme olasılığını azaltır. dört. Kontrol ve güç arzusu. Narsistler ilişkilerinde kontrol ve gücü elde ederek beslenir ve güçlenirler. Eski bir partner bağımsızlığını ilan etmiş, narsistin otoritesine meydan okumuş veya sınırlar koymuşsa, narsist bunu kendi kontrol duygusuna yönelik bir tehdit olarak görür. Beklentilerine uymayı reddeden veya ilişkideki hakimiyetlerine meydan okuyan bir partnere geri dönme konusunda narsistler isteksiz olurlar. beş. Ego hasarı. Eski bir partner, narsistin egosuna veya itibarına, manipülatif davranışlarını ifşa etmek veya onu herkesin önünde aşağılamak gibi önemli bir hasar vermişse, narsist derin bir kızgınlık veya intikam arzusu besler. Partneri kendi imajlarına ve sosyal statülerine yönelik bir tehdit olarak görürler. Bu da ilişkiyi yeniden canlandırmayı düşünmelerini imkansız hale getirir. altı. Manipülatif fırsat yokluğu. Narsistler genellikle ilişkileri kendi ihtiyaçlarına hizmet etmek için başkalarını manipüle etme ve kontrol etme fırsatları olarak görürler. Eski bir partner, narsistin manipülatif taktiklerinin farkına varmışsa veya narsistin kendisini manipüle etme yeteneğini sınırlayan sınırlar geliştirmişse, narsist o partnere dönmenin kendisine bir katkı sağlamayacağına karar verir. Bu nedenle narsistler partnerlerinin düşünce, duygu ve davranışları üzerinde daha fazla kontrol ve etki sahibi olabilecekleri ilişkiler ararlar. yedi. Kişisel gelişim ve iyileşme. Bazı durumlarda eski partner, narsistle ilişkisini sonlandırdıktan sonra önemli bir kişisel gelişim ve iyileşme süreci yaşar. İlişkinin zehirli doğası hakkında netlik kazanır, daha sağlıklı sınırlar oluşturur ve kendine öncelik verir. Eski partner, narsistin kötü muamelesine artık tahammül edemiyorsa veya toksik bir dinamikle uğraşmayı reddediyorsa, narsist kontrolü yeniden ele alamaz veya onu ilişkiye geri dönmesi için manipüle edemez. Eski partnerin yeni keşfedilen gücü ve dayanıklılığı narsist için caydırıcı olur. İlişkiyi yeniden canlandırmasını ve istismar döngüsünü sürdürmesini engeller.
Narsistlerin neden bazı partnerlere geri dönmemeyi seçebileceklerini anlamak, bireysel özelliklerin, ilişki dinamiklerinin ve dış faktörlerin karmaşık etkileşiminin incelenmesini gerektirir. Davranış kalıpları narsistik eğilimler hakkında fikir verebilirken, her narsistik birey benzersizdir ve kararları çok sayıda iç ve dış faktörden etkilenir. Sonuçta, narsistik bir ilişkinin acısını deneyimlemiş olanlar için, narsistin geri gelmemesinin ve bunun sonucunda yokluğunun büyük bir lütuf olduğunu kabul etmenin, kişinin öz değeri ve özerklik duygusunu iyileştirmeye ve geri kazanmaya yönelik çok değerli bir ilk adım olduğu unutulmamalıdır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoyu faydalı bulduysanız, beğenmeyi, paylaşmayı ve kişilik tipleri, kişilik bozuklukları, özellikle de narsist kişilik bozukluğu hakkında daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her zaman güçlü kalın, bilgilenmeye devam edin, kendinize iyi bakın ve sağlıklı, tatmin edici ilişkiler içinde olmayı hak ettiğinizi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.